İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür Sanat Ekim ayına hareket ve bereket getirdi. Ajandamız rengarenk. İlham veren, pusula olan, gönlümüze fener tutan nice sahne, stüdyo ve beyaz perde olayından öne çıkanlarla başlayalım.
Hüzünlü bestelerin piyanisti Evgeni Grinko, Türkiye turnesine çıkıyor. Clint Eastwood 94 yaşında. Son filminin ilk fragmanı yayında.
Let me just ask you one thing. Did you guys ever look at any other suspect?
3 Oscar'lı Daniel Day-Lewis, 7 yıldan sonra sinema perdesine çıkmaya hazırlanıyor.
Every piece of me.
Türkiye'de çok sevilen, birçok şehirde konserler veren Rus piyanist Evgeni Grinko bir kez daha Türkiye'ye geliyor. Geçtiğimiz Mayıs ayında Aşık Veysel türküsü Uzun İnce Bir Yoldayım'ı yorumlayan Grinko 11 konserlik Türkiye turnesine çıkacak.
Hüzünlü şarkılarıyla tanınan Rus piyanist Evgeni Grinko, Türkiye'ye ilk kez 2013 yılında Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda konser vermek üzere geldi. Türk müzikseverlerin büyük ilgi gösterdiği o konser, onun kariyerinde de bir dönüm noktası oldu. O günden sonra Van'dan Batman'a, Ankara'dan Diyarbakır'a, Türkiye'nin dört bir yanında konserler verdi, turneler yaptı. Her seferinde Grinko'ya gösterilen ilgi katlanarak devam etti. Grinko 5 Ekim itibarıyla 11 konser vermek üzere bir kez daha Türkiye'ye geliyor.
Türkiye ile öncesinden hiçbir bağım yoktu. İlk kez konserler için geldim. Açıkçası Türkiye'den böyle bir ilgi beklemiyordum. Burada neden bu kadar çok seviliyorum bilemiyorum. Zannediyorum hüzünlü müziğim size yakın geliyor. Siz de genel olarak benim gibi hüzünlü müzikler seviyorsunuz.
Grinko, geçtiğimiz Mayıs ayında Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü de kendi tarzında yorumlamıştı.
Очень часто меня спрашивали, почему
Türkiye'deki arkadaşlarım dinletti bu parçayı. Önce Barış Manço'nun yorumunu dinledim. Sonra Aşık Veysel'in yorumunu kendime daha yakın hissettim. Şarkının sözleri beni derinden etkiledi. Hayatı çok basit bir dille anlatmış Aşık Veysel. Bu çok hoşuma gitti. Bu şarkıyla bugüne dek konserlerime gelen Türk dinleyicilerime bir teşekkür etmek istedim.
Evgeni Grinko'nun Türkiye turnesi 5 Ekim'de Antalya'dan başlayacak. Sanatçı 20 Ekim'e kadar Adana'dan Bursa'ya, Ankara'dan Gaziantep'e Türkiye'yi dolaşacak. Grinko'nun turnesi 20 Ekim'de İstanbul'da Bostancı Gösteri Merkezi'nde son bulacak. 1984 doğumlu Grinko'nun 2010 yılında yazdığı Vals adlı eseri uluslararası arenada tanınmasını sağlamıştı.
Müziği hep çok sevdim. Arkadaşlarımla bir rock grubumuz vardı. Orada birlikte müzik yapıyorduk. Sonra grubumuz dağıldı. Tabii o zaman çok üzüldüm ama sonra piyano ile tanıştım. 23 yaşındaydım. Piyanonun iç dünyamı daha iyi yansıttığını gördüm. O gün bugündür derdimi piyano ile anlatıyorum.
Sinemamızın sultanı, toplumsal duyarlılığını hiçbir sinema sever kesimden esirgememiştir bugüne kadar. Türkan Şoray, İstanbul'da Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevindeki tutuklularla bir araya geldi. Tutuklu kadınların sorularını yanıtladı, şarkı söyledi, dans etti.
Türk sinemasının efsanesi, efsane filmi Selvi Boylum Al Yazmalım'ın müziğiyle girdi, alkışlarla karşılandı. Sanatçı Türkan Şoray, Kültür Yolu Festivali kapsamında İstanbul'da Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevindeki tutuklularla bir araya geldi.
Sevgili kardeşlerim, canımsınız, bir tanemsiniz.
Mahpus, Kadın Değil Baş Belası gibi filmlerinde cezaevindeki kader mahkumunu canlandıran Türkan Şoray, tutuklu kadınlara ithafen yazdığı bir mektubu okudu.
Cezaevine giren her şeye rağmen
Soruları yanıtlayan sanatçı, Türk sinemasında iz bırakan Türkan Şoray kanunlarına da değindi.
İlk film çevirdiğim zaman beni filmlerde öpüştürdüler ama hiç ne olduğunu bilmeden arkadaşlıkla falan seyirci ne olursa olsun bu tür sahnelerden o yıllarda nasıl karşılayacağını bilemediği için böyle filmlerde aşırı öpüşme sahneleri olmasın istedim ve bunu anlaşmama koydum. Ve bir dönem sonra ben de baktım ki başka çaresi yok. Biraz biraz o sahneleri ben de başladım. <laughs>
Türkan Şoray, kadınların güçlü olmalarını, içlerindeki ışığı kaybetmemelerini söyledi. Söyleşinin sonunda da şarkı söyledi. Kendisi için yazılan Türkan şarkısında dans etti.
Kültür sanatta kapsayıcılık ve toplumsal katılım çok önemli. Bu bağlamda bir güzel haber daha. İKSV'nin Avrupa Birliği desteğiyle 2023'te başlattığı Ortaklaşa Kültür, Diyalog ve Destek Programı'nın ikinci açık çağrı döneminde kültür ve sanatın farklı disiplinlerine odaklanan, bulundukları bölgede yerel kültür politikalarının geliştirilmesine katkı sağlayan 10 proje seçildi.
Avrupa Birliği'nin Türkiye'de desteklediği belediye ve sivil toplum işbirliğine odaklanan tek proje olan Ortaklaşa Kültür, Diyalog ve Destek Programı'nın ikinci hibe döneminde 10 proje seçildi. İkinci hibe döneminde belirlenen 10 projeye yaklaşık 1 milyon euro hibe desteği sağlanacak.
Şu anda ikinci açık çağrı döneminde hibeye hak kazanan projelerle sözleşme aşamasındayız. Türkiye'nin 7 bölgesinden 131 başvuru aldık. Desteğe hak kazanan projelerin geldiği şehirler hakikaten çok çeşitli. Yine deprem bölgesinden Hatay'a destek verdiğimiz için mutluyuz. Balıkesir'den Doğu Karadeniz'e, Rize'ye destek alan projeler bulundukları yerlerde belediyelerle beraber yerel kültür politikalarının gelişimine katkıda bulunacak etkinlikler tasarladılar.
İlk hibe döneminde 121 başvuru arasından seçilen 4 proje destek almaya hak kazandı.
İlk açık çağrıda destek alan 4 proje ve ortağı olan belediyeler artık projelerinin sonlarına geldiler bile. Kapanış etkinliklerini gerçekleştirmek üzereler. Özellikle deprem bölgesine odaklanan projeleri hedeflemiştik. Buralara destek verebilmeyi istemiştik. Diyarbakır'dan Önce Çocuklar Derneği'nin Adıyaman'ın Kömür ilçesinde gerçekleştirdiği bir projeyle Kömür'de yeni bir çocuklara ve gençlere yönelik kültür merkezi hayata geçirildi. Yine ilk çağrıda destek verdiğimiz projelerden biri İzmir'de yerleşik Teos Derneği'ydi. Teos Derneği tarafından hayata geçirilen Misafir Sanatçı Ağı programından doğan sergi şu anda devam ediyor. Ve destek verdiğimiz son projelerden biri de Gola Derneği tarafından, Doğu Karadeniz'de yerleşik Gola Derneği tarafından gerçekleştirilecek olan Demir Elma Festivali. Demir Elma bölgede coğrafi işaret almış bir ürün ve bu ürünün, Demir Elma'nın hasadı zamanında etrafında örülecek festivalle kentte çok renkli, çok sesli bir yeni festivalin hayata geçirilmesi sağlanmış olacak.
Koleksiyonerlik ve sanatseverlik konusundaki birikimini Belarto Sanat Galerisi ile taçlandıran avukat Berçem Akkoç, galerinin kapılarını Özge Günaydın'ın kişisel sergisi My Dream ile açtı. My Dream, Özge Günaydın'ın hayallerinden ve bilinçaltındaki imgelerden esinlenerek yarattığı bir koleksiyon olarak dikkat çekiyor. Belarto Sanat Galerisi, sergi etkinliklerinin yanı sıra atölye çalışmalarıyla da sanat izleyicisini buluşturmayı planlıyor. Ayrıca sonbahar-kış döneminde önemli sanat tarihçilerinin rehberliğinde sanat söyleşileri ve sertifika programları da gerçekleşecek. Özellikle küçük yaşta sanat sevgisi aşılamak için çocuk atölyeleri de düzenlenecek. Emekliye ayrılmaya hazırlanan diyeceğiz fakat sevenleri de haklı olarak diyecek ki emeklilik ve Clint Eastwood yan yana gelecek son isim. 94 yaşındaki efsanenin son filminden yayımlanan ilk fragmana bakılırsa sevenleri haklı.
What are you telling me?
94 yaşındaki oyuncu ve yönetmen Clint Eastwood'un son projem dediği Juror No. 2 filminden ilk fragman yayınlandı.
You know what to do.
Filmin başrolünde Nicholas Hoult, aile babası Justin Kemp karakterini canlandırıyor. Yüksek profilli bir cinayet davasında jüri üyesi olarak görev yapan Kemp, kendini ciddi bir ahlaki ikilemle karşı karşıya buluyor. Film, 27 Ekim'de AFI Fest'in kapanış filmi olarak dünya prömiyerini yapacak. Ardından 30 Ekim 2024'ten itibaren seçili uluslararası pazarlarda ve 1 Kasım'da Kuzey Amerika'da sınırlı sayıda sinemada gösterime girecek.
On October 25th, the defendant, James Sy.
Bu kareler dünyaca ünlü aktör ve yönetmen Clint Eastwood'un çok yaşlandığı yönünde yorumlara neden oldu. Ancak o, Mayıs'ta 94 yaşına basacak olmasına rağmen sinemadan emekli olmadı. Ünlü primatolog Jane Goodall'a konuk olan Eastwood, Juror No. 2 adlı filmi üzerinde çalıştığını açıkladı. Film, bir cinayet davasında kurbanın ölümünde bir payı olabileceğinden şüphelenilen bir jüri üyesini konu alıyor.
The good.
Onun kariyeri Sergio Leone imzalı western filmleriyle başladı. 60'larda rol aldığı İyi, Kötü ve Çirkin, Birkaç Dolar İçin, Bir Zamanlar Batı'da gibi filmler kült yapımlar arasına girdi.
For Clint Eastwood, an invitation to terror.
İlk yönetmenlik denemesini 1971'de Play Misty For Me filmiyle yaptı. 1993'te Affedilmeyen,
Was as good as gold.
Say what?
2005'te ise Milyon Dolarlık Bebek filmleriyle iki kez en iyi yönetmen Oscar'ını kazandı.
People die every day, Frankie.
Yasak İlişki gibi romantik filmlerden Alcatraz'dan Kaçış gibi unutulmaz aksiyonlara onlarca filmde rol aldı.
Tuesday night we go. Shakedown. The bulls come with us.
Clint Eastwood'un son filmi Cry Macho izleyiciyle 2021'de buluştu.
That's about all they end up with. It's like anything else.
İstanbul Levent'te gökdelenlerin matematiğine meydan okuyan bir kültür sanat vahası. İş Sanat yeni sezonunda da bir dünya sahnesine dönüşecek ve Kasım ayında başlayacak yeni sezon etkinlikleri de nihayet satışta.
İş Sanat 7 Kasım'da Güher Süher Pekinel ve orkestra şefi Carlo Tenan yönetimindeki Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın vereceği konserle kapılarını bir kez daha seyircilerine açıyor. Cazın yıldız ismi Alfredo Rodriguez Trio, Grammy ödüllü Patricia Kopatchinskaja Ensemble Resonance, Paganini yarışması birincisi kemancı Giuseppe Gibboni ve daha onlarca konser için biletler satışta. 65 yaş üzeri biletleri ise İş Kuleleri ana gişeden temin edilebilir. Sinema seyircisi onu en son 2017'de izledi. Tam 7 yıldır sektörden uzak kalan Oscar ödüllü Daniel Day-Lewis oyunculuğa geri dönüyor.
Onu en son Paul Thomas Anderson'ın 2017 çıkışlı Phantom Thread filminde izledik.
When I was a boy, I started to hide things in the linings of the garments.
O filmin ardından emekli olacağını söylemiş, hayranlarını üzmüştü.
Things that only I knew were there.
Sevindiren haber geldi. 3 Oscar'lı Daniel Day-Lewis oyunculuğa geri dönüyor.
You look beautiful. Very beautiful.
Aktör, oğlu Ronan Day-Lewis'in ilk yönetmenlik deneyimi olan Anemone adlı filmde rol alacak. Aile dinamiklerini derinlemesine inceleyecek filmin senaryosunda baba oğlun imzası var.
Remarkable ingenuity becomes a triumph.
O ilk Oscar'ını beyin felciyle dünyaya gelen ressam Christy Brown'a hayat verdiği Sol Ayağım filmiyle aldı.
Daniel Day-Lewis in My Left Foot.
1990'daki Oscar gecesinde Tom Cruise ve Robin Williams gibi yıldızları eleyerek en iyi erkek oyuncu ödülüne uzandı.
There's a whole ocean of oil under our feet.
2007'de Paul Thomas Anderson yönetmen, Lewis başrol koltuğuna geçti.
I'm a family man. I run a family business. This is my son and my partner, H.W.
Amerika'nın değerleri yok eden bireysel hırslarından bahseden There Will Be Blood filminde aile çiftliği arazisinde petrol çıkarma haklarını almasıyla birlikte servetini hızla katlayan bir iş insanını canlandıran aktör, Oscar'ı bir kez daha kimseye bırakmadı.
And the Oscar goes to Daniel Day-Lewis in There Will Be Blood.
Blood's been spilled to afford us this moment.
Steven Spielberg imzalı Lincoln, Amerika Birleşik Devletleri'nin 16. Başkanı Abraham Lincoln'ün köleliğin sona ermesi konusunda verdiği mücadeleyi tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. 2013 yılının Oscar töreninden zaferle ayrılacağı tahmin edilen Daniel Day-Lewis tahminleri haklı çıkardı.
And the Oscar goes to Daniel Day-Lewis.
Daniel Day-Lewis is the first actor to win 3 Oscars in the lead actor category.
Day-Lewis, 2017'de Paul Thomas Anderson'ın Phantom Thread filminin yayınlanmasından birkaç ay önce oyunculuktan emekli olduğunu duyurdu.
I have things I want to do, things I simply cannot do without you.
İngiliz müzisyen, aktivist ve oyuncu Sting bugün 73. yaşını kutluyor. Ne yapsa güzel yapar, hangi enstrümanı çalsa iyi çalar. Oyunculuğuyla benim diyen aktörlere taş çıkarır ve şarkıları her ruh halimize iyi gelir. Yani kaliteli müzik arayışımızın vazgeçilmez adresidir Sting. Gelin ona iyi ki doğdun diyelim ve gece gündüze veda edelim. Yeni günde görüşmek üzere.
That the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.